Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda Skewb, yani bu küpün nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Bu küp şöyle köşelerden dönüyor. Köşelerden dönüyor. Renk uyumuna bakalım. Beyaz üstte, altta sarı, yeşil önde, sağda kırmızı, solda turuncu. Bir de şöyle bir Skewb var. Bu da etiketsiz. Aynı. Sadece etiketi yok. Bu biraz daha sert dönüyor. Biraz takılarak dönüyor. Bu daha iyi. Bu yumuşak dönüyor. Bayağı bir yumuşak dönüyor. Daha kaliteli. Bunun üstünden deneyeceğiz. Şimdi bunu bir karıştıralım ilk önce. Şöyle köşelerden çevirerek bunu bir karıştıralım. Diyelim ki karıştırdık. Diyelim ki karıştırdık. İlk önce bir renk belirleyeceğiz. Buradan herhangi bir renk. Genelde ben beyazdan başlarım. Burada da yine beyazdan başlayalım. Beyazdan bu merkez parça, şunlar köşeler. Bir köşeden başlayalım mesela. Diyelim ki şöyle yapsak. Bunu deneyerek bulacağız. Bir köşeye getirdik. Bu köşe doğru yerde, yönü farklı. Bunu bir değiştirmek lazım. Şöyle çıkartalım. Mesela bakalım şimdi. Şunu şöyle çıkarsak ters denk gelir. Bu taraftan çıkartırız. Burada kaldı. Şöyle çıkarsak bu ikisi doğru denk gelir. Ama merkezi bozmuş oluruz. O zaman bunu bir saniye. Bu reklama geçtiğiyle. Şu beyazı buraya denk getirmeye çalışıyoruz. Şöyle yapsak denk gelir. Ama merkezi bozmuş oluruz. O zaman bunu bir şöyle bir kenara alırız. Bunu düzeltiriz. Tersten oldu, pardon. Nasıl yapıyorduk bunu? Bunu böyle arkadan indiriyoruz. Bunu da böyle arkadan indiriyoruz. Ondan sonra düzeltiyoruz. Bu şekil. O zaman denk gelir. Bu da doğru yerde. Bu da doğru ama yönü farklı. Bunu buradan bir çıkartmak gerekiyor. Çıkartalım.
Şöyle çıkartalım. Yine aynı köşeye denk geldi. Bu beyazı buraya alacağız. Bu beyazı buraya almak için şu üst tarafı, merkez tarafını soldan bir aşağıya indiriyoruz. Bunu da arka taraftan aşağıya indiriyoruz. Sonra tekrar yukarı çıkartıyoruz. Böylelikle her taraf olmuş oluyor. Bunu yaptıktan sonra tabii köşelerde doğru, renk uyumu doğru. Bunu ters çevirip bu yüzeyi sarı yapmaya çalışacağız. Şimdi ilk önce mesela şu maviye bakalım. Mavi doğru yerde değil. Burada turuncu olması gerekiyor. Burada turuncular var çünkü. Bunu buradan bir çıkartalım. Nasıl çıkartacağız? Şurası sağ, burası sol. Aynı hareketi yapacağız. Sağ aşağı, sol aşağı. Sağ yukarı, sol yukarı. Böylelikle mavi çıktı. Mavi ile sarı yer değiştirdi. Şimdi mavinin gerçek yerine bakacağız. Nerede? Burada. Burada iki tane mavi olduğuna göre bu mavinin buraya gelmesi gerekiyor. Maviyi buraya getirirsek yeşil buradan üste çıkmış olur. Maviyi buraya getirelim. Yeşil çıksın, sonra yeşili kendi yerine denk getiririz. Yine aynı. Sağ aşağı, sol aşağı. Sağ yukarı, sol yukarı. Mavi yerine geldi. Yeşil üste çıktı. Yeşile bakalım nereye gelecek? Buraya gelecek.
Don't touch that dial because you are locked into DJ Tarkan.
Bu yeşili buraya getireceğiz. Kırmızı üste çıkacak. Sonra kırmızıyı yerine getiririz. Yine aynı. Sağ aşağı. Tabi yaparken beyaz hep altta kalıyor. Sağ aşağı, sol aşağı. Sağ yukarı, sol yukarı. Yeşil yerine geldi, kırmızı yukarı çıktı. Kırmızıya bakalım nereye gelecek? Buraya gelecek. Çünkü iki kırmızı burada. Kırmızıyı buraya getirirsek turuncu üste çıkacak. Yine aynı sağ aşağı, sol aşağı. Sağ yukarı, sol yukarı. Turuncu üste çıktı. Turuncuya bakalım. Buraya gelecek. Sarı üste çıkacak. Turuncuyu bir yerine alalım. Çünkü iki turuncu burada. Sağ aşağı, sol aşağı. Sağ yukarı, sol yukarı. Şimdi bakıyoruz. Maviler doğru. Turuncular doğru. Yeşiller doğru. Kırmızılar doğru. Hepsi doğru. Üstte sarı. Üstü komple sarı yapmamız lazım. Bu durumda son hareket bakıyoruz. Headlight var mı? Headlight dediğimiz şu iki köşenin sarı olması lazım. Burada yok. Burada bir tane var.
Burada iki tane var. İki tane varsa headlight diyoruz buna. İki rengi solda tutuyoruz. Yani bu şekilde solda kalıyor. Eğer yoksa herhangi bir yerden iki kere sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı yapın. Bu iki tanesi denk gelir. O zaman ikisini sol tarafta tutuyoruz. İkisini sol tarafta tutup her tarafını sarı yapmak için şu algoritmayı yapıyoruz. Yine aynı. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Ama iki kez. Sağ aşağı, sol aşağı. Sağ yukarı, sol yukarı. Sağ aşağı, sol aşağı. Sağ yukarı, sol yukarı. Böylelikle sarıları ve her tarafı yapmış oluyoruz. Skewb böyle çözülüyor arkadaşlar. Yani çok basit, tek bir algoritma. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Bir de son kısmı yaparken iki sarıyı solda tutuyoruz. Tutuş şeklimiz bu. Ona göre yapıyoruz. Çok basit, güzel, eğlenceli bir küp. Aslında ben etiketsiz olanları daha çok seviyorum şunları ama onun dönüşü pek iyi değil. Bu daha yumuşak dönüyor, daha kaliteli dönüyor. Bu tarz bir küp tavsiye ederim. Yani Skewb böyle çözülüyor. Bu video bu kadar. Şunu da çıkartalım. Kendinize iyi bakın.